Aşağı düşme.
Götüme kazık girdi. Oğlum artık bir şey çıksın ya.
Ananı ananı. Oğlum tırstım.
Dememin üstüne çıktı lan. Hasan artık bir şey çıksın ya dedim, çıktı.
Oğlum tır, tırstım lan.
Ee, oğlum artık bir şey çıksın dedim yani.
Yemin ederim tırstım.
Çıkıverdi.
Sinan şom ağzını açma sen. Şom ağızlısın.
Oğlum bu ne? Merhaba arkadaşlar. Bugün korku serimizden yeni bir oyunla karşınızdayız.
Bugün Maria oyunu onu oynuyoruz. Burası neresi? Sinan.
La oğlum. Hep niye pick-up var lan bu tarz oyunlarda böyle?
Oğlum güzelmiş. Aa, elimde fener var.
Hep böyle pick-up koyuyorlar. Anlamadım ben ya bu işi.
Fener'e bak. Yüzüne bak. Oo, oğlum gölgen çok korkutucu gözüküyor lan.
Hadi lan nereye gidiyoruz oğlum?
De, dev gibi gözüküyor. Vallahi. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz ki? Ha, yola gidemiyor. Şuradan gideceğiz galiba.
Yola giremiyoruz. Evet.
Fenerini açsana.
İlla ki ormana götürecek. Her oyun bizi ormana götürüyor.
Or- ormanda tehlikeli bir şeyler mi yapacaklar acaba? Diye düşünüyorum.
Lan her oyunda olduğu gibi işte.
Oğlum yağmura bak. O bura nere?
Gel çık işte, sorgulama her şeyi oğlum. <laughs> Her şeyi sorgulama.
Şeye okul diyeceğim de okula benziyor. Bak sen aldım ben. Sığınak. Ha, sığınakmış burası.
Hı.
Açtım. Hi. Hım bir anahtar bulmalıyım. Açtım kapıyı. Sinan girelim mi? A- açtım kapıyı.
Girelim tabii ki de. Korku başlıyor o zaman.
Oğlum bu ne lan, her yer bitkilenmiş.
Hadi bakalım.
Yıllar yıllardır girme.
Tabii oğlum, kaç yıldır kullanılmamış.
Oğlum şey var la burada, neydi ismi? Dur adını unuttum.
Kapılar açılmazımız zaten. <laughs>
Aha telefon basabiliyoruz mu? Din de denen. Ah be çalmıyor ya.
Okunmuyor.
Okunmuyor mu? Çok kötü olmuş, gidelim.
Hasan bir dur dur dur. Başlığa göster, başlık okunur. Hah dur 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 tamam.
Ne yazıyor?
Bence başlığı okuyabilirim. Dur bir bakalım.
Ne yazıyormuş?
Avrupa'da New York Times gazetesiymiş lan. New York Times yapmışlar.
<laughs>
Avrupa'da savaş sona erdi. Teslim koşulsuzdur. Ve bugün ilan edilecek Okinawa kazanımındaki birliklerimiz geliyor, bir şey yazıyor. Avrupa'da savaş sona erdi diyor. Yani savaş zamanı gibi bir şeymiş. Avrupa'da savaş sona erdi diyor çünkü.
Oğlum bu tekerlekli sandalye burada mıydı kapının dibinde?
Hangi kapıyı açacağız acaba?
Kapıyı açayım.
Gel bakalım bir de şuraya bakalım.
Oğlum burada Şey yemişler. Mısır çerezi yemişler lan. Masaya atmışlar.
İnsan bir temizler oğlum şuraları.
Ya ne pi ne pisler ya.
Ne pasaklısınız lan.
Çöp torbaları.
Ana bu bu duvardaki şeye baksana bir.
Hmm.
Paralel bir şey falan yazıyor.
Ha, biri o zaman ajanlar mı acaba? Baksana.
Yo plan bir şeyin planı var. Dur şu resimde ne var?
Aynen plan. Oğlum şurada taş var.
Hmm.
Şurada taş var.
Orada plan var. Gel merdiven anahtarı diyor.
Takvim var. Şurada anahtar var.
Merdiveni bir yere acaba?
Gel gel. Bu anahtar değil mi? Ha bura kilitli. Merdiven anahtarı burada gel. Bura bura.
Evet tamam tamam. Açayım.
Merdiven anahtarını bulun diyor. Sinan kapıdan uzaklaşalım da bir şey çıkabilir. Ha, çıkmadı tamam. Merdivene bak. Şey a- şey acil çıkış merdiveni gibi la.
Oğlum hiçbir şey çıkacak gibi durmuyor ya. Burası zaten neydi? Sığınma şeyi miydi? Ne bir şey diyordu.
Ha sığınak sığınaktı doğru.
Hmm.
Açıyorum Sinan kapıyı. Zor açılıyor biraz kapı. La çekil önüme gelme.
Tamam aç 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 aç. Oğlum bu oyunda bir şey çıkmayacak gibi lan.
Allah. Oğlum tırstım lan biraz. Bir Ha oğlum birden öyle durunca tırstım.
Oğlum bu oyunda bir şey çıkmayacak herhalde.
Kafeterya mı bura? Kafeterya. Aa deliler bu sığınak acaba deliler hapishanesi olarak mı kullanıyorlar? Şuna bak. Deliler hapishanesinde olur ya. Bir yatak her yer kapalı böyle.
O bu heykel ne yapıyor lan?
Şeyle şey olmasın diye kimse deliler kafasını yere vurmasın diye koyuyorlar ya. Burası kilitli Sinan, anahtar bulmamız lazım demek ki.
E, tamam oranın anahtarını arıyor zaten.
Sinan şurada keyfi ne yapıyor lan? Yatıyor. Sinan kapıyı açıyorum.
<laughs>
Ana bir şey çıkmadı.
Oğlum bir şey yok ki ya. Bu oyunda bir şey çıkmayacak gibi.
Büyük ihtimalle. Ama daha başı çıkar ya dur. Allah bu ne yapıyor lan burada? Sinan
Ne bileyim bunlar kim yapmış? Psikopatın birisi yapmış herhalde.
aynen şunu keyfe baksana ya. Ne var orada?
Oğlum anahtar nerede?
Yatakların içinde mi acaba ya?
Lan şu tekerlekli sandalyede olmasın.
Olabilir, bas bas adama bak. Allah adamın üstüne çıktım ben.
<laughs>
Yatakların arkasına içine falan bak.
Nerede olabilir? Nerede olabilir?
Arkasında içine falan da. Şunun içine baktık mı? Çekmece açılmıyor.
Buldum.
Nerede?
Buldum buldum.
Orada mıymış?
Bak elimde. Işık tut. N-
Tamam. Hadi.
Ne ileride miydi kapı?
Burada burada. Kafe kafeteryaya giriş yapacağız.
Ha tamam.
Ben şöyle durayım da. Onu o ne lan? O bebek ne?
Ne var oğlum?
Oğlum bebeği görmedin.
Lan bir şey gitti kayboldu.
Oğlum oradaki şey neydi ya?
Bilmiyorum. Fırını mı açacağız acaba? Buzdolabını aç bir. Oha, gizli yer varmış burada.
Oğlum nasıl geçti?
Zıplamana gerek yok.
Ha direkt.
Hı hı. Gel.
Mankenler ne alaka? Niye manken koyuyorlar anlamıyorum.
Kesin çık kesin bu yolun sonunda çıkacak bak izle. Oğlum gölgen gölgen bile korkutucu ya. Labirent mi bura?
Oğlum senin gölgen nasıl? Kanatlı kanatlı.
Biliyorum. Labirent herhalde bu. Nereden? Sağdan gidelim.
Başladığımız yer herhalde.
Yok bura değilmiş.
Oğlum nereye gideceğiz o zaman?
Buradan. Geliyor mu? Oğlum kesin karşımıza çıkacak bak izle. Shift'i hazır tut. Koşacağız.
Ben sürekli basıyorum lan.
Kesin koşacağız. Zaten sana bir şey söyleyeyim mi? Shift'in süresi yok ha. Sürekli basabilirsin.
Biliyorum. Ee, burayı açacağız.
Gir.
Ha direkt giriliyormuş lan.
Bura nere? Buradan giremiyoruz. Buradan giremiyoruz.
Burası burası. Aşağı atlayacağız.
Demek ki oradan.
Aa düştüm. Aa sesler gelmeye başladı.
Bura açılmıyor.
Oranın anahtarını bulacağız.
Aha bebeğin sesi. Aa bak şifre var.
Şifre var. Aa şifre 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 B dokuz.
B dokuz D üç yazıyor burada da. Allah belanı vermeye. A bir yazıyor burada da. Onlar ne demek? Bu şifre ne acaba?
Kapı var diye kap. Şuraya gireceğiz. Ama ilk önce hangisi geliyor? Harf sırasına göre mi?
A
Evet. Bir, bir dakika. Hasan yaz.
bir bir evet.
bir, dokuz,
bir dokuz evet.
altı,
altı
öbürkü de bir.
bir.
bir değil, dur dur. üç.
Sıfırlamam lazım. bir evet bir dokuz
bir, dokuz, altı,
altı üç.
üç.
Sonucu ne?
Enter.
Aha anahtar çıktı. Aldım.
Ha, anahtar kapının anahtarı.
Dol- dolap anahtarı.
Oğlum bu gerçek bir tablo var lan burada.
Sinan açtım. Dolabı açtım. Dolabı açtım.
Gerçek.
Sinan dolabı açtım.
Tamam.
Aa çalı süpürgesi var.
Tamam. Anahtar. Anahtarı alalım.
Al.
Aldım.
Sinan bir canavarın sesi geliyor şu duvarın arkasından.
Or Dayı Bodrum'a inecekmişiz. Oğlum o Avrupa tablosu lan. E, gerçek bir tablo o. Avrupa ile alakalı bir tablo. Hazır ol.
Yine yavaş git lan. Ana.
Allah! Oğlum o ne?
Ya yavaş git dedim sana. Aşağı düş.
Oğlum oyun gereği düşecekmişiz zaten. Abo gerçek iskeletler var burada.
Amaç bu korkunç yerden bir çıkış bulmamız lazımmış. Korkunç yerden bir çıkış.
Nereden çıkış bulacağız o zaman?
Oğlum aşağı düşme.
Götüme kazık girdi. Tamam. Oğlum buradan mağaraya gireceğiz herhalde.
Mağaraya gireceğiz.
Oğlum artık bir şey çıksın ya.
Ananı ananı. Oğlum tırstım.
Dememin üstüne çıktı lan. Hasan artık bir şey çıksın ya dedim, çıktı.
Oğlum tır, tırstım lan.
Ha.
Yemin ederim tırstım.
Oğlum artık bir şey çıksın dedim yani. Çıkıverdi.
Sinan şom ağzını açma sen. Şom ağızlısın.
Oğlum bu ne?
La, vallahi döverim bir daha şom ağzını açarsan.
<clears throat>
Ha kırmızı ışık görüyorum orada. Lav herhalde onlar değil mi?
Kenardan yürüyeceğiz. Gel tahtadan geçeceğiz.
Aynen lav onlar. Tahta yıkılır kesin. Ha yıkılmadı.
Niye yıkılsın oğlum? Tek geçiş yolu var.
Bilmem.
Oğlum göremiyorum ben hiçbir yeri.
Oğlum mağara kararıyor lan.
Hah gördüm.
Ay mağara darlaşıyor lan.
Evet.
Oğlum çok dar.
Biz bir yere gidiyoruz ama nereye gidiyoruz?
Oğlum, aa ışık görüyorum. Aha dışarı çıktı. Aa yatak var Sinan. Beraber yatmadık.
Aç feneri.
Beraber yatmadık değil mi?
Ne, ne bileyim mağaradaydık en son. Buraya nasıl çıktık? Oha camın önünde otlar var lan.
Oğlum bu ne lan? Camın önüne otlar koymuşlar.
<laughs> Nasıl becerdim ben onu ya?
Aa tabloya bak Sinan.
Ne ara buraya geldik?
Yok kilitli. Buranın ne kilitli? Hmm. Aa şurada bir şey gördüm.
Anahtar falan mı bulacağız?
Sinan radyodan mesaj sesi geliyor. Aa Sinan burada resim var.
Anahtar buldum.
Şş, aile resmi var. Gel bak. Gel gel. Gel bak.
Tamam. Garajı bulmamız lazım.
Aile resmi var. Bir, bir kız çocuğu, bir erkek çocuğu, bir kadın, bir adam var. Şurada bak saat sekiz buçuğa geliyor.
Evet. O ses ne oğlum?
Sek-, sekiz yirmi beş.
Hacı garajı bul.
Tamam şuradan gel. Bura.
Tamam orası mı?
Aha po- polis arabası mı lan bu? Yok. N Y P D N Y P D ne arabası oluyor?
Evet. Oha. New York Polis Departmanı.
Ha, pol Aha bebek kafası lan. Ulusal ormanı.
Adam polismiş lan bence.
Ulusal ormanmış. Bebek kafası ne geziyor lan ormanın şeyinde?
Hadi gidelim bak.
Ne bileyim lan.
Ne diyor? Köşk var. Burada yazı yazmıyor. Yazı yazmayan yere mi gidelim, köşke mi gidelim?
Köşk. Köşke gideceğiz.
Yazı yazmıyor. Niye oraya gidelim değil mi?
<laughs> Bence çıkmazdır orası zaten.
Ya da belki köşk yalancık yazmışlardır. Nereye? Oğlum yürü yürü bitmiyor ya.
Yürüyoruz işte böyle.
Enerjim kalmadı, acıktım ya. Vallahi ya. Aha bir yere geldik. Oğlum hayır, anahtar istemez, toprakla kapatmışlar önünü.
Anahtar isteyecek gidelim. Kapı sıkıştı.
De cam kontrol etmeliyim.
Bende bir şey çıkmadı.
Camları kontrol et diyor.
Aa gel gel, cam açık. Burada da cam var. Sadece buradaki cam, sadece buradaki cam tık tık oluyor.
Camları kon. Aa girdim.
Tamam, anahtar buradaymış. Aldım anahtar.
Aldım. Ha sen mi aldın? Tamam.
Bu kapı anahtarı değilmiş. Dış kapı anahtarıymış demek ki. Aa, açılmadı. Kapı sıkıştı diyor ya.
Demek, demek ki bu kapı şey, o yazı yazmayan yer var ya, oraya gideceğiz.
Tamam camdan içeri atlayacağız, bir yere gideceğiz.
Onun oranın anahtarı olabilir mi?
Oğlum bu, burada da kapı var.
Oğlum bu açılmıyor, bu da sıkışık. Bu hiç açılmıyor.
Hmm.
Öbür tarafa gideceğiz, gel.
Tamam.
Dediğin gibi hani yazı yazmayan yer vardı ya, oraya gideceğiz. Geliyor musun?
Geliyorum.
Hadi bismillah. Ana şuna bak. Tipe bak. Maymuna benziyor. Hmm, oğlum bir şey çıkmasın lan ormanda.
Karşımıza.
Ne bileyim.
Ayı mayı çıkabilir. Aa, iskelet kafatasları. Oğlum birinin kafataslarını koymuşlar la. İki, iki tane.
Aa kapıyı açacağız herhalde.
Açtım.
Aynen kapıyı açacakmış.
Bak dediğim oldu.
Ormanda niye böyle bir kapı var diye kimse sormadı mı?
Bilmem. İşte sır, sır var. Biz polis memuru olarak bu sırrı araştırıyoruz büyük ihtimalle. Hani şeyde tabloda görmemiş miydin sırrı? Hani bir şeyleri araştırıyorduk ya polis memuru olarak. Değil mi?
Hmm.
Oğlum bu ne lan? Sa- saatin yelkovanı var ya, ona benziyor.
Hı. Aa burada bir şey var.
O a bebe oyuncak bebek kafa, kafatasları.
Ana burada oy, böyle bir şey var. Bu ne lan?
Oğlum burada ayin mi düzenliyorlar lan? Bebe bebek kafataslarını koymuşlar, bebek bebekleri koymuşlar.
Hasan bunlar gerçek mi?
Bebekler mi?
Ha.
Umarım gerçek değildir. Umarım oyuncak tahtaya benziyor çünkü.
Oğlum tahtanın üstünde de var.
Oğlum bunlar tahta.
Niye her tarafta böyle şeyler var?
Araba yıkılmış burada.
Her
Oğlum bunlar canlanıp bize saldırmasın.
Oğlum birisi ters duruyor baksana.
Hani nerede?
O aslında iple gözümüzün önünde düşse daha korkunç olmaz mıydı?
Sinan şom ağzını açma bak şimdi düşer.
Aha. Sen ne yapıyorsun burada?
Açılmıyor. Büyük ihtimalle anahtar bulacağız. Gel yanıma. Gel gel gel. Buradayım. Ana
Anahtarı boşuna mı bulduk biz?
anahtarı oraya kullandık ya o kapıyı açmak için. Hani dış kapıyı açtık ya.
Şifre bulacağız.
Gel.
Şu kapıyı açmadık ki oğlum. Açamadık ya.
Ben açtım ya siyah kapıyı.
Heh. Ha tamam. Demir kapıyı açtık. Bir yerde şifreler gizli.
Şifre mi? Oğlum bebeğin, bebeğin üstüne oturdum lan.
Ay
Ne oluyor?
altına.
Hayırdır? Otur bir sen.
Bebeğin altına otur.
Ra- radyo var bebekte, açabiliyoruz mu? Açamıyorum.
Oğlum bu oyunu yapan niye bu kadar psikopat? Niye her tarafa bebek koymuş?
Psikopat. Bebeklerle
Bunu bu oyunu yapan bebek katili falan mı?
bebeklerle bir zorunluluğu var.
Biz mağaradan mı geldik?
Yok, buraya gideceğiz.
Yok. Hmm.
Demek şifreyi bulacağız. Sonra geri dön- Oğlum bebek var lan yine. Aha! Bak kesin ayin mi düzenleyecekler dedim, ayin düzenliyorlar. Bebeği ortaya oturtturmuşlar. Bir çeşit bebek ritüeli. Sanırım bir teklife ihtiyacım var. Ne teklifi lan? Buraya acaba bir şey mi, bebek kafası mı koyacağız ya buralara? Sence?
Oğlum bu ne saçma şey.
Ne?
Gel şurada bir
Arkaya gideceğiz gel. Aa, gidemiyoruz.
Hmm.
Ne ne bulacağız acaba? Ritüel mütüel dedi. Bir şey vermeli mi dedi. Sanırım bir teklife ihtiyacım var dedi. Acaba bebek kafası mı koyacağız? Ne demek istedi sence?
Bir şey diyeceğiz oralara da. Anlamadım.
An ya bebek kafası diyeceğiz büyük ihtimalle. Oğlum korkuyorum lan. Bir şeyler olacak diye. Bu bebekler canlanacak diye.
Yo kaybolmadım. Evin oraya çıktım. Direkt mağaraya çıktım.
Koyamıyorum. Ha, sırası varmış.
Yerleri vardır onların diyecek.
Ha, büyük büyükten küçüğe kadar sırası varmış. Aynen.
E şimdi
Dur çekil. Ha. Dur lan. Ben kaç koydum şimdi? Dördü koydu. Yok. İkiyi koydum. Üçü koydum. Ha. Bir kaldı geriye. Koydum üç.
Şifre çıkıyor.
Hani nerede?
Arkalarında kafaların.
Ha, D sekiz C dokuz.
B iki.
O zaman o bulacağımız şey bir A olması lazım. Hmm, nerededir o kafatası acaba?
Lan bulmaya gerek yok kafatasını.
Niye?
Şimdi bir dakika. iki dokuz sekiz. Aklında tutasan.
iki dokuz sekiz. iki dokuz sekiz. Dur yazayım şuraya.
iki yüz doksan sekiz de direkt.
iki yüz doksan sekiz. Tamam. Chat'e de yazdım. iki yüz doksan sekiz.
Heh, tamam. Şimdi dördüncü kafaya neden gerek yok? Deneye deneye bulabiliriz.
Olmadı. Tamam. bir, iki, sekiz, dokuz. Yeşil olmadı.
sekiz dokuz değil. iki yüz doksan sekiz.
Ha, iki yüz doksan sekiz doğru. bir, iki yüz doksan sekiz. Eş, yeşil olmadı. iki, iki yüz doksan sekiz. Yeşil olmadı. üç,
dörde atla. üçü denedin.
üç denemedim. iki yüz doksan sekiz olmadı.
Oğlum denedin ya.
dört, iki yüz doksan sekiz olmadı. beş, iki yüz doksan sekiz olmadı. altı, iki yüz doksan sekiz olmadı. yedi, iki yüz doksan sekiz olmadı. Aha oldu. yedi, iki yüz doksan sekizmiş.
Tamam.
Aldı ana anat.
Tamam. Dör aramaya gerek.
Oğlum bu ne lan? İskeletin gözünde beyaz bir şey var. Sinan.
Hadi ağaç oldum ağaç.
Ağaç mı oldu? Hani bakayım. Ağaç olmamış. Açıyorum.
Hadi aç aç bir tane.
Allah.
Bir şey yok. Bak.
Duydun mu ses?
Bak.
Oğlum bebek bebekler oturuyor ha.
Oğlum ben bunun üstüne çıktım lan.
Oğlum ben
Baksana.
Baby girl，牵着手走到哪有我。
bir şey merak.
Ben buna göz göze geldim.
Oğlum oğlum sevgilim mi lan? Hayırdır? Ne oldu, öpüşüyorum. Oo, heykele bak, güzel yapmışlar ha.
Oğlum gerçek tablo var lan.
Mona Lisa mı la bu?
Lan ne alakası var?
Nasıl? Ama alınmıyor. Oğlum bebek kafası mı yiyorlar bebekler? Yoksa?
Oğlum bir açtım kapağı böyle şey çıktı. Oyuncak bebek kafası onlar.
Kitaplar şüpheli duruyor dedi. Gel gel, kitaplar burada. Aha Sinan.
Tık.
Buldum. Sanırım.
Ne buldun?
Kitapların arkasına tıkla. Aha kapı açıldı. Bir üst kata gel. Oha bebekler bakıyor lan bize. O bebek yatmış burada. Aa bebek bebek oyuncak bebekle oynuyor. Oğlum en, korku oyunlarında en korktuğum şey bebekler. İnşallah bebekler canlanmaz.
E, burada da sembol var.
Aha semboller yuvarlak ay ay.
He, ardı ardına basacağız.
Ha.
Yuvarlak. Sol ay. Sağ ay. Yeşil. Açıldı.
Oo açıldı. Helal olsun.
Olmadı yine.
Ananı
Al, Allah belası. O göründü. Orada. Aa, burada kovalayacak bizi Hasan.
tahmin edebiliyorum.
Burada kovalayacak. Labirent lan burası.
Ne bulacağız acaba?
Oğlum nereye gideceğiz? Neyse şöyle gidemeyiz şuradan da.
İlk köşelerden gidelim.
Evet.
Sinan ses duyuyorum şurada. Ananı Sinan geliyor kaç.
Aa! O ne lan?
İmdat peşimde imdat.
Oğlum o neydi?
İmdat.
O neydi lan cidden?
Sinan bir şey buldum. Bir yer buldum. Üstünde diyor bir şey bulmalıyım diyor. Üstüne bir şey koyacağız. Büyük ihtimalle. Üstüne bir şey koyacağız galiba. Sinan sen, sana dedim kaçalım dediğimde kaçacaktık. Niye durdun?
Oğlum bir, bir an duraksadı.
İmdat! İmdat geliyor ya! İmdat! İmdat! İmdat!
Ben bir şey buldum. Haç işareti buldum.
Tamam haç işaretini koyacağız buraya. Gel beni bulman lazım.
Seni nereden bulacağım?
Oğlum bir tane semboller var. Üstüne bir şey koymamız lazım. Haç işaretini koyacağız herhalde.
Geliyor!
Sinan üstüme çekiyorum gel.
Kapan açtı.
Allah! Korktum.
Aa! Kaçıyorum şu an.
Burada bir şey koymamız lazım işte.
Koydum, arkada kapı vardı değil.
Sinan geliyor. Geldim. Aa, buraya yer açılmış. Bir şey bulmalıyım diyor. Aa, heykellere bak. Gel, arkasında yer var. Gel. Ben kolu indirdim demiştim. Gel sola gidelim o zaman.
Ya tam şeye girerken yakalandım.
Aha, mum var.
Bir daha yakalanmam.
A- acaba bu bu mumlara mumları mumlar heykellerin olduğu bir şey gösteriyor.
Gördüm. Dikkat et.
Acaba kolları indirdiğince heykellere bir şey mi oluyor ya? Kolların amacı ne?
Ne?
Kolu indiriyoruz ya. Gel sağa gel. Sola gel.
Dikkatli ol.
Oradaydı gördüm. Hey, heykel var burada. Aynı yere. Anam, anam geliyor geliyor geliyor. Kaç. Kaç kaç, arkamda mısın? Evet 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 evet. O şeyi bulan. Sağa kaç sağa kaç sağa dön. Sağa dön sağa dön.
Ana çıkmaz sokak. Neyse gitmiştir herhalde.
Görmeden geri kaç buradan. Görürse
Gel sola sağa git. Burada heykel var. Arkasında bir şey yok, gel. Takip et. Lan geliyor geliyor geliyor.
Ay anasını kaldı. Ne oldu?
Yakaladı beni. Neredesin?
Ölmedim. Heykelin arkasına saklandım.
Ben sağa gidiyorum.
Kolu çevirdim. E.
Tamam, başka kol da vardır.
Kol çevirdim. Bir tane kol var burada.
Tamam. Ben de bir tane çevirmiştim.
Tam döndü bu kol. E.
Tamam, başka kol bulacağız büyük ihtimalle.
Heykelin arkasına geliyor ya.
Ben o çevir çevirdim.
Ana he heykelin arkasın heykeller saklanmak içinmiş.
Aa.
Heykelin arkasına geçiyorum, beni bulamıyor. Tam gördüydü beni. Heykelin arkasına saklandım. Geri gitti.
Sinan ortadaki heykele gelsene be.
Ya çıkıyorum, yakalayacak gibi yapıyor.
Bulu buluşa buluşalım ortadaki heykelde.
Çıkamıyorum buradan.
Aa, bebek buldum burada bir tane. Aa, buradaki kapı açılmış, gel.
Kolları çevirdik ya iki tane kolu.
Ne tarafta ya?
Ortadaki heykele gel.
Ortadaki. Ortadan gideceğim o zaman.
Gördüm seni, gel. Bak burada bir bebek var. Kapı açılmış. İki tane kolu çevirince.
Tamam yürü.
Aa müzik durdu lan. Bir şey olacak.
Aynen lan, ne oldu ki?
Bü- büyük ihtimal şimdi neredeyim? Büyük ihtimalle bir şey olacak. Ne olacak acaba? Gidiyoruz da hayırlısı.
Burada kola benzer, ele benzer bir ağaç var.
Aa bitti. Ana. Bu muymuş bitişi?
Bu ne ya? Hiçbir senaryosu yokmuş.